Uzak Şehir Setin En'leri.
Setin en minnoşu.
Aa, düşürdüm. Çağla.
Setin en fan yorumlarını okumayı seveni.
Yani bunu bence kabul etmese de benim gözlemlediğim, neredesin? Atakan, Atakan Özkaya.
Setin en pozitifi, en çok moral vereni.
Setin en pozitifi. Fero diyeceğim.
Setin en şakamatiği.
En şakamatiği şöyle yapacağım.
Setin en sabırlısı.
En sabırlısı mı? Bilemedim ki.
En az sıkılanı diyelim ya da karavanda beklemekten en az sıkılanı.
En az sıkılanı. Ben diyeyim ya.
<laughs> Setin en uzak şehir editi izlemeyi seveni.
Şöyle yapacağım ben. <laughs> Şöyle yapacağım. <laughs> Hepimiz.
Setin en Mardin yemeklerini seveni.
Yani en seveni Burak diyeyim.
Setin en duygusalı.
<laughs> En duygusalı. Dilin diyeyim.
Setin en çok ezber çalışanı.
Biz Gonca ile aynı karavanı paylaşıyoruz. Hep onu ezber yaparken görüyorum. O yüzden Gonca diyeceğim.
Setin en çok doğaçlama yapanı.
Hepimiz çok yapıyoruz yer yer ama bunu bildiğim için yakinen Ozan Akbaba.
Sonuncu geliyor. Setin en hızlı acıkanı.
Yine şöyle diyeceğim. Onlarla daha fazla setim olduğu için bu arada. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.